İşte size iki yepyeni muhteşem battaniye takımı. Gördüğünüz gibi iki şiş örgüdür bunlar. İki şiş papatyalı takım parçalarını koyacağız. Kırmızıyla başladık. Size sarıyı da göstereyim. Neyle başladık? Şimdi bekleyin hanımlar. Heyecandan sizi de anlıyorum. Yeni ürün aldınız. Çok heyecanlısınız. Ben de müşterilerime şöyle yavaş yavaş göstereyim. 1 metrelik kocaman bir battaniye, iki şiş örgüdür ürünün tamamı. Üstüne yarım kollu yeleklerimizi koyduk. Şimdi ikinci parçalarına geçelim. İşte kırmızı için muhteşem bir uzun kollu hırkamız var. Sarı için yine bu şekilde uzun kollu hırkamız var. Bunlar da iki şiş örgüdür. Toplam 7 parçalık takımlar. Diğer parçalarına geçelim. İşte atkılarımız geliyor. Kırmızı battaniye takımının atkısı, sarı battaniye takımının atkısı ve bereler. Berelerin güzelliğine bakar mısınız? Ne kadar tatlı gerçekten, sanki padişah çocuğuna yapılmış gibi. Sarı olan battaniye takımının şapkası çok tatlı. Babet patiklerimiz geldi buraya. Şöyle kenara alayım, siz de daha iyi görün. Babet patiklerini gördünüz mü? Kırmızı takımın babet patikleri ve sarının babet sarı battaniye takımının patikleri geldi. Toplamda 5 parçalı 7 parçalık battaniye takımımız, iki rengi var. Daha birçok renk, model, çeşit var. Bu ürün özel bir ürün. İki şiş örgü olarak yapılmıştır. Bütün parçalar iki şiş örgü. Uzun zamandır beklenen bir ürün. Şu an iki rengi gördüğünüz gibi hazır. Dünyanın her yerine sipariş hazırlıyorum. 0501 359 29 88'den sipariş oluşturabilirsiniz. Hepinizi beklerim.